Evet öğretmenlerim, travma ve tetikleyici etkenlerle ilgili bozukluklardan devam ediyoruz. Kuramlarımızı, kuramcılarımızı konuştuk. Şimdi tepkisel bağlanma bozukluğu. Bunu az önceki videodan hatırlayacaksın. Bowlby'yi konuşmuştuk, bağlanma kuramını. Bu bozukluk bebek çocuk travmasıdır. Yetersiz bakım gören, tutarsız bakım verenle karşılaşan, değişken bakım verenle karşılaşan, ilgisiz ve ihmalle uğramış çocukların kendini yetişkinlere kapatmasıdır. Yetersiz bakım ihtiyaçların karşılanmamasıdır. Tutarsız bakım veren annenin babanın sürekli değişmesi ya da bakım verenin bir gün anne, bir gün dede, bir gün anneanne olması bu bağlanma bozukluğuna sebep olabilir. Değişken bakım veren aynı şekilde çocukla karşı ilgisizlik, çocuğun ihtiyaçlarına karşı gösterilen ihmal de tepkisel bağlanma bozukluğuna yol açar öğretmenlerim. Yetişkinlere çocuk sosyal ve duygusal olarak tepki vermez. Kendini yetişkinlere kapatır. Adeta yetişkinlere küser. Tepkisel bağlanma bozukluğuna sahip çocuklar öğretmenleri. Sınırsız toplumsal katılım bozukluğu. Bu da herkesten ilgi bekleyen insan tipidir. Herkes de samimi olur, senli benli konuşur. Herkese kendini açıp mavi boncuk dağıtır. Böyle sınırsız bir şekilde toplumsal katılım gösterir. İnsan haddinden fazla normal resmi kurumlarda sene bene kişiselliğe döner, samimiliğe döner. Herkese mavi boncuk dağıtır. Herkesten ilgi bekler. Herkese bütün dertlerini açar. Haddinden fazla kendini açar, kendinden bahseder. Gereksiz samimi olur bu insanlar. Bu insanlar ilgi güzeldir. Çok fazla ilgi beklerler. İlgi aşığıdır. İlgilenilmediğinde ciddi <laughs> problem yaşarlar. Tepki çekerler. Trip atarlar. Sınırsız toplumsal katılım bozukluğu da herkesten ilgi beklemek, herkesle haşır neşir olmaktır öğretmenlerim. Travma sonrası stres bozukluğu. Bunu TSSB şeklinde kısaltıyoruz öğretmenlerim. En ağır travma bozukluğudur. Akut gerginliği de karıştırmayacaksın şimdi, dikkat edin. En ağır travma bozukluğudur. Şuraları biraz sonra söyleyeceğim. Kaza gibi, deprem gibi, savaş gibi, doğal afetler gibi travmatik olaylardan sonra oluşan bir bozukluktur. Şimdi bu bozukluk bastırılabilir. Yani olay yaşandıktan yıllar sonra ortaya çıkabilir. 12 Mart'ta bir olay yaşandı, tamam mı? Atıyorum. Bir kaza yaşandı 12 Mart. 12 Mart'ta bir kaza yaşandı. 12 Mart'ta yaşanan kaza geldi. 12 Ekim'de TSSB olarak travma sonrası stres bozukluğu olarak ortaya çıktı. Birey kendini kötü hissetmeye başladı. Artık trafik kazası, arabalardan korkmaya başladı. Arada bak Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim 7 ay var. 7 ay. 7 ay süren ne oluyor? Bastırılıyor.
Aylar sonra olabileceği gibi yıllar sonra da ortaya çıkabiliyor. Peki akut gerginlik var. Bu da aynı. Travma sonrası stres bozukluğu da aynıdır. Travmatik olaylardan sonra oluşan bir bozukluktur. 12 Mart'ta bir kaza yapıldı. Aynı an ortaya çıkar akut gerginlikte. Bastırılmaz. Aynı şekilde ortaya çıkar. Hemen bir şekilde, hızlı bir şekilde ortaya çıkar. Yani birey kazadan sonra hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam ediyorsa yıllar sonra TSSB olarak kendini gösterebilir o travma. Aynı şekilde birey olaydan sonra direkt yaşıyorsa, yaşadıktan sonra aşıyorsa bu akut gerginliktir, stres bozukluğudur. Akut gerginliğin fazlası travma sonrası stres bozukluğuna sebep olabilir. Yani birey yaşadığı olaydan akut gerginlik ölçüsünde etkilenmiyorsa travma sonrası stres bozukluğu yaşıyordur diyebilirsiniz. Değerli öğretmenlerim, aman birbirlerine karıştırmayın. Gelelim dışa atım bozukluklarına. Enurezis alt ıslatma bozukluğudur. Enurezis kendi içinde ikiye ayrılıyor. Gece altını ıslatan çocuk, gündüz altını ıslatan çocuk. Gece altını ıslatan çocuğa nokturnal, gündüz altını ıslatan çocuğa diurnal adı veriliyor. Bunu şöyle kodlayın. Gecenin İngilizcesi night. Gündüzün İngilizcesi day. Tamam mı? Baş harflerinden kodlayın. Gündüz altını ıslatıyorsa diurnal, gece altını ıslatıyorsa nokturnal olarak adlandırılıyor. Enurezis tanısı konulması için çocuğun en az 5 yaşında olması gerekiyor. 5 yaşından önce koymuyorsunuz. Ve haftada 2 kere altını ıslatma davranışı gerçekleştirmesi gerekiyor ve en az 3 ay bu böyle devam etmesi gerekiyor. Yoksa buna enurezis tanısı konmuyor. Şey bile olabilir yani. Gece bir kabus görmüştür ya da tutamamıştır. O gün çok içecek tüketmiştir. Enurezis değildir yani bu. Tanı için en az 5 yaşında olması, haftada 2 kez 3 ay süreyle olması gerekiyor. Gece altını ıslatıyorsa nokturnal, gündüzse diurnal. Şimdi bir de birincil ve ikincil enurezis var. Birincil ve ikincil enurezis. Birincil enurezis çocuğun doğuştan beri tuvalet eğitimi almamıştır. Bak, doğuştan beri tuvalet eğitimi almamıştır. Doğduğundan beri geceleri altını ıslatır. Gece tuvaletini tutamaz. Tuvalete gitmeyi bilemez. Bu birincil enurezis. İkincil enurezis tuvalet alışkanlığı kazanmıştır. Tuvalet eğitimi eksiksiz bir şekilde tamamlanmıştır. Daha sonra yaşantılar neticesinde enurezis başlamıştır. Alışkanlıktan sonra tekrar altını ıslatmasıdır. Travmatik olaylardan sonra başlarlar genelde. Travmatik olaylardan sonra artık geceleri olsun, gündüzleri olsun altı ıslatma başlar. Halbuki tuvalet eğitimi vardır. Bu ikinci enurezis. Biz tuvalet eğitimi aldıktan sonra bak normal bir beceri bireye kazandırıldıktan sonra bu beceri tuvalet eğitimi. Tuvalet eğitim becerisi kazanıldıktan sonra beceri kazanılmadan önceki haline çocuk geri dönüyorsa adı üstünde gerileme adını veriyoruz. Bu da ikinci enurezis oluyor öğretmenlerim. Bir de enkopresis diye bir dış atım bozukluğumuz var. Enurezis alt ıslatma. Enkopresis'in şu 3 harfini tersten okuyun. Ben bir şey söylemiyorum. Oradan kodlayın. Tamam mı?
Dışkı kaçırmadır. Dışkı kaçırmadır. Bunun tanısı için de enurezisten farklı olarak enurezis 5 yaşlı. Çocuğun en az 4 yaşında olması ve en az 3 ay ayda bir kez olması gerekir. Eğer çocuk 4 yaşındaysa 3 ay boyunca ayda bir kere böyle bir davranış gerçekleştiriyorsa buna enkopresis diyebilirsiniz. Enurezis'te olduğu gibi birinci ve ikinci aynıdır. Birincilde tuvalet eğitimi almamıştır. Doğumdan beri dışkı kaçırma davranışı vardır. İkincilde tuvalet eğitimi kazanıldıktan sonra bir gerileme meydana gelir. Travmatik olaylar neticesinde bu da ikincil enkopresistir. Değerli öğretmenlerim, dış atım bozukluklarımız bu şekilde. Gelelim bipolar bozukluk. Bipolar bozukluğu ayrı bir başlık altında anlatıyorum. Bipolar bozukluk en açık tabiriyle kişinin hem heyecanlı bak, hem heyecanlı, atak, enerjik olması hem de uykusuz, aşırı özgüvenli ve mutlu olması iken hem de bitkin ve depresif görünmesidir. Birey heyecanlı, atak, enerjik, mutlu ancak aynı zamanda bitkin ve depresif de görünebiliyor. Nedenlerine beyindeki hormonal dengesizlik diyoruz. Bununla dopamin etkili, serotonin etkili, kortizol hormonu etkili, adrenalin hormonu özellikle etkili, işte endorfin etkili, dopamin, serotonin, endorfin, daha birçok hormon var da oksitosin, yazalım hadi. Oksitosin aynı şekilde bu hormonlar bipolar bozukluk için etkilidir. Kimyasal dengesizlikler etkilidir. Genetik faktörler etkilidir ve 0-6 yaş travmaları ile aile tutumları bipolar bozuklukta etkilidir. Bipoların iki tane dönemi var. Mani ve hipomani. Mani dönemi en ağır dönemdir. Hastaneye yatırılacak kadar ağır. Mani dönemindeki bipolar bozukluğa sahip hastalar her şeyi başarırım hissiyle donatılmışlardır. Dikkatleri dağınıktır, uykusuzluk yaşamışlardır. Ancak benlik saygılarında artış ve coşku vardır. İki uçlu bak. İki uçlu. Hem aşırı coşku hem bitkinlik. Hipomani de maninin daha hafifidir. Hastaneye yatırılmaya ihtiyaç yoktur. Bipolar bozukluk dediğimizde aklınıza film karakteri olan, bak film karakteri olan Joker karakteri gelsin. Açın bakın bakalım videolarına. Ben telif hakkına tabi olduğu için açamıyorum. Joker karakteri gelebilir değerli öğretmenlerim. Psikoterapi ve ilaç tedavisi gerektiren, yani farmakolojik ilaç tedavisi gerektiren bozukluklar. OKB, obsesif kompulsif bozukluk. Öncelikle biz bunun kelime anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Obsesif, obsesyon, kompulsif, kompulsiyon ifadeleri var. Adından anlaşıldığı üzere. Obsesif, kompulsif, obsesif takıntı demektir. Takıntılı düşünce anlamına gelir. Kompulsif de zorlantı demektir. Tamam mı? Zorlantı, yapma isteği demektir. Obsesif, obsesyon takıntılı düşünce anlamına gelir. Kompulsif, kompulsiyon da obsesifi rahatlatan davranış anlamına gelir. Yani sağ tarafta gördüğünüz böyle ayırdım davranıştır. Sol tarafta gördükleriniz Düşüncedir. Düşünce davranıştır. Birey obsesyonla karşılaşır. Bir obsesiflik olur. Bir düşünce gelir, bir takıntı başlar. Bunu kompulsif yaparak, kompulsiyon gerçekleştirerek rahatlatan bir davranış olması gerekir. Örnek veriyorum. Bak. OKB hijyen diyelim. Hijyenle alakalı bir obsesif kompulsif bozukluğu olan insanı düşünelim, tamam mı? Bu insan, şöyle oklarımızı çizelim. Bu insan bak. Bir takıntı meydana geliyor. Ne takıntısı? Kirli olduğunu düşünme takıntısı meydana geliyor, tamam mı? Bu insan kendisinin kirli olduğunu düşünüyor. Ne yapıyor? Sabunla elini yıkıyor. İşte kirli olduğunu düşünmesi obsesif obsesyonken sabunla elini yıkaması, davranışa dönmesi kompulsif kompulsiyondur sevgili öğretmenlerim. Bireyler OKB ile ilgili aşırı korku ve sürekli güven ihtiyacı hisseder. Sürekli güven ihtiyacı nedir? O takıntıyı giderecek bir güven ihtiyacı. Sürekli ellerimin temiz olduğunu düşünme ihtiyacı. OKB simetri gibi, dakiklik gibi, düzen hastalığı gibi şekillerde kendini gösterebilir. Bir nevi mükemmelliyetçilik, kusursuzculuktur. Bu bireyler hata yapmaktan korkarlar. Aşırı kontrolcü ve titiz insanlardır. Acaba ütünün fişini takılı mı unuttum? Acaba ocağın altını açık mı unuttum? Bak, obsesif aklına geldi. Bunu kompulsif yapması için, rahatlaması için ne yapması gerekiyor? Eve gidip ocağın altını, ütünün fişini kontrol etmesi gerekiyor. İşte öğretmenlerin OKB, obsesif kompulsif bozukluk bu şekildedir. Dismorfi, beden algısı bozukluğu. Biz bunu anoreksiya nevrozda da anlattık. Birey bir organa takılır. Bak buna da bir örnek vereyim. İrem Derici. İrem Derici 6-7 kere estetik operasyonu olmuştur burnundan. Neden? Bir organa takıntı. Fiziksel kusur olarak nitelendiriyor ve burnuna takıyor. Gidiyor seanslarca estetik ameliyat oluyor. İşte bedenin algısında bir bozukluk. Aynı şekilde anoreksiyada ne dedik? Bedenin zayıf fit görünümünde bir bozukluk dedik. Nihal Candan örneğini vermiştik. Fiziksel kusurlarına karşı aşırı tepki. Hatta bu diğer insanlar tarafından kusur olarak nitelenmese de birey kendi kendine bunu kusurmuş gibi niteleyebilir öğretmenler. Biriktiricilik, istifçilik, maddiyat kaygısı olmadan maddesel şeyleri biriktirme bir nevi aklınıza çöp evler gelebilir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur ama hiçbir şey atmaya kıyamazlar. Trikotillomani. Tili kıl şekli, trikokillomani değil. Tamam mı? Saçını ve kılını yolma hastalığıdır. Stresli, heyecanlı, gergin zamanlarda bireyin sürekli saçını yolması, bundan haz alması, erkeğin sakalını yolması, kadınların işte kol kılını ya da atıyorum ya başka herhangi bir kıllarını, saçlarını sürekli yolması trikotillomani, saç ve kıl yolma hastalığı olarak karşımıza çıkıyor değerli öğretmenleri. Bedensel belirti bozukluklarındayız. Bedensel belirti bozuklukları.
Somatizasyon, bedenselleştirme, bunun girişini yapmıştım siz hatırlarsınız. Organlaştırma. Bak, bunu konversiyonla karıştırmayacaksın. İkisi birbirine çok benzer. Somatizasyon, psikolojik nedenler gerçek ağrılara dönüşürler. Mide ağrısı gibi, sırt ağrısı gibi, kol ağrısı gibi. Fazla kaygı duyan bir insanın baş ağrısı yaşaması somatizasyondur. Bak, fazla kaygı nedir? Ruhsal bir bozukluktur. Yani bunu şöyle diyebilirsiniz. Ruhsal bir bozukluğun, bir problemin kendisini gerçek bir şekilde ağrılara dönüştürmesidir. Yani biri hastaneye gitse başım ağrıyor diye gerçekten ağrıyordur başı. Doktor teşhis koyar. Mide ağrıması, kol ağrıması aynı şekilde. Psikolojik rahatsızlıklar kendini vücutta bir ağrı olarak gösteriyor. Bu somatizasyondur. Karıştırmayacaksın. Konversiyon, dönüştürme. Aynı şekilde psikolojik nedenler vücutta görünen bir yaraya dönüştürür. Bu da gerçektir bu arada. Somatizasyon ağrı, konversiyon yara. Ne mesela? Çok kaygılı, aşırı stresli, psikolojik buhranı olan bireyde sivilce çıkması. Bireyin felç olması, insanlar kahrından felç oluyor mesela. Sedef hastalığına, çiçek hastalığına yakalanması gibi durumlar vücutta görünen bir yaraya dönüşen rahatsızlıklara biz konversiyon, dönüştürme diyoruz. Ne oluyor? Psikolojik rahatsızlık kendisini görünen bir yaraya dönüştürüyor. Fazla kaygının kendisini vücutta göstermesi. Örnek veriyorum, bayılma da konversiyon içinde değerlendirilebilir. Ağrı değil sonuçta. Birey gerçekten fazla psikolojik buhrandan bayılabiliyor. Ya da alerjileri nükselebiliyor. Fazla gergin, stresli, heyecanlı zamanlarda, kaygılı zamanlarda bunlar artış gösteriyor öğretmenleri. Hastalık kaygısı, diğer adıyla hipokondriyazis. Halk dilindeki hastalık hastalığıdır bu. Bu ne demektir biliyor musun? Birey ya kendisinin çok hasta olduğunu düşünür ya da hasta olacağına dair yönelik bir yoğun kaygı duyar. Der ki ya ben çok hastayım ya der, ben çok kötüyüm der, ben ya hasta olacağım der, ben o hastanenin önünden geçemem, hasta olurum der. Böyle hastalık hastalığıdır. Hastalığı yoktur, kendisine sürekli bir hastalık bulur. Yapay veraset bozukluk benim en sevmediğim insan tipidir öğretmenler. Yapay veraset bozukluk. Nefret ediyorum. Birey kendisini bir başkasına hasta, bozuk ya da yaralı olarak sunar. Nedir bunun sebebi? İlgi hastalığı, tamam. Ben hasta olayım, ben bozuk olayım, yaralı olayım, müşkül bir durumda olayım da insanlar benimle ilgilensin diye birey kendini insanlara bu şekilde sunar. Bak, hastalık yalandır. Tek sebep ilgi görmektir. Bunları tutsan kolundan hastaneye götürsen der ki doktor hiçbir şey yok bundur. Çünkü yapaydır, bak yapay. Kendi kendine uydurmuştur. Veraset bozukluğudur değerli öğretmenlerim. Davranışsal, duygusal ve diğer sorunlar. Bu derste çocuk ruh sağlığını bitireceğiz. Parmak emme, Freud'da bahsettiğim gibi oral fiksasyonun sonucudur. Yani erken memeden kesilmesi çocuğun Ağız çevresindeki hazı tamamlamak için parmak emmeye yönelebilir. Haz duygusu sağlar. 3 yaşına kadar normaldir bu. 0-2 yaşta. Çünkü haz çevresi ağızda. 3 yaştan sonra normal değildir. Bir sıkıntı vardır. Negativizm çocuk inatçılığı demiştik, hatırlarsınız. Okul öncesi eğitime giriş ilk dersimizde. Bunun temel sebebi egosantrizm, ben merkezciliktir. Her şeyi ben yapacağım, ben istiyorum sebebidir. Kıskançlık yeni kardeş olmasıyla ya da ailenin başka bir ailenin çocuğuna fazla ilgi göstermesiyle kendini gösterir. Bunun sebebi de çocuğun ben merkezci olmasıdır. Bütün ilgi bende toplansın, bütün herkes benimle ilgilensin algısıdır. Tırnak yeme, bu yine oral fiksasyonla alakalıdır. Sakın ola ÖSYM sizi düşürebilir. Acı oje başvurulmaması gereken bir noktadır öğretmenlerim. Ya da tırnakları kökünden kesme, tırnakları kanatma, boyama gibi davranışlara başvurulmamalıdır. Boşanmalar çocuklarda işte ikinci enürezis, ikinci enkoprezis gibi gerilemeleri ve akut stres meydana getirebilir. Son olarak Down sendromunu konuşup bu dersimizi bitiriyoruz. Down sendromu gelişimsel bir farklılıktır, tamam mı? Gelişimsel bir farklılıktır. 47 kromozomlu bireylerdir. Genellikle dışarıdan bakıldığı zaman fenotip anlaşılır. Yuvarlak yüz, çekik göz, sempatik sima, kalın ense belirtileri vardır. Biraz görece tombulca insanlardır. Down sendromu anne karnında tespit edilebilir. Erken yaşta ve sürekli disiplinli bir eğitimle normal bireyler gibi yaşamlarını sürdürebilirler. Zaten hani Down sendromlara yönelik kafeler ya da iş hanları açılıyor biliyorsunuz. Down sendromlar çalışabiliyor artık, iş hayatına, sosyal yaşama katılabiliyor. Yani normal bireyler gibi yaşamlarını sürdürebilirler. Tedavisi ne yazık ki yok. Gelişimsel bir farklılıktır. Bozukluk diye de nitelenmemek gerekiyor. Kromozom farklılığıdır. Anne karnında da tespiti olup ona göre doğumdan sonraki çevresel düzenlemeler yapılmalıdır sevgili öğretmenlerim. Ve bu şekilde çocuk ruh sağlığı dersimizi bitiriyoruz sevgili öğretmenlerim. Güzelce buraya kadar dinlediniz, özümsediniz, tekrarlarınızı yaptınız. Her şeyi nokta nokta biliyorsunuz. Bir sonraki dersimizde çocuk ruh sağlığı ile ilgili sorularımızı çözüp diğer dersimize geçeceğiz. Güzelce anlattıklarımızı özümseyin. Bu ders burada bitti, ben hallettim diye bir şey yok. İlerleyen günlerde yine bu derslerle alakalı tekrarlarınızı yapın, sorularınızı çözün. Bundan 3 ay sonra da tekrarlarınızı yapın. Tekrarı sınav boyunca devam edin. Tekrarı bırakırsanız Bağdat'taki Midyat'taki pirinç için evdeki bulgurdan olursunuz. O yüzden bu dersler unutulabilecek dersler, sürekli tekrar gerektiren bir dersler. Haftada bir gününüzü, haftada 3 saatinizi tekrara ayırırsanız emin olun sınava kadar, hatta sınavdan sonra bunları unutmayacaksınız. Kaynaklarımızı yorumlarda ve açıklamalarda bulunan link üzerinden temin edebilirsiniz. Bir sonraki dersimiz çocuk ruh sağlığı soru çözümü. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde çocuk ruh sağlığı soru çözümünden beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.